Arkadaşlar şu an iki bin iki yüz e, dağın zirvesindeyiz. Daha, daha gideceğimiz yer daha bir ortadan bayağı var. Gördüğünüz gibi bir ormanlık bir yerdeyiz. He. Harika bir orman var. Şehirden çok uzaktayız. Burada yaban hayvanları da çok. Hatta ben bir defasında yaban hayvanı da gördüm. Karaca geyik de görmüştüm buralarda. Şu gördüğünüz ağacı da sedir ağacı diyorlar. Mükemmel bir orman.